Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Jungle'da Shaco oynuyoruz. Karşımızda Hecarim var. Elomuz Zümrüt dört, plata doğru devam ediyoruz. Yakında ulaşırız diye düşünüyorum. Herhalde şu iki kutu halleder dedim. Hemen karşıda Hecarim var. Hecarim'in jungle'ına doğru koştum. Bot lane'i geç geldiği için Hecarim'in maviden başladığını biliyorum. Bir leash almış. Şuraya totemimi atayım. Burada bir Hecarim'e bakacağız kesebilir miyiz diye. Önce kırmızısını alayım. Sonra golemlerinden level üç olacağım. Ondan sonra Hecarim'i beklemeye başlayacağız. Ya o yo yo biz top'a gidelim. Fazla vakit kaybetmeyelim Hecarim'le. Top'ta bir kill var sanki. Aldı mı Gwen? Gwen aldı mı? Aldı. Gwen'i tebrik ederiz. Eline sağlık diyelim. Hecarim hiç gelmedi. Aa geldi. Geldi. Tamam. Tamam. Orayı, orayı bir alsın. Or orayı bir alsın. Orayı, orayı bir al. Aha. Ama benim şeyim yok ki daha. Evet. Bu iş görür. Helal olsun İrelia'ya. Çak bir beşik İrelia. Çakar mı? Çakmadı. <laughs> Aa çaktı. Üç kişi çaktı. İşte bu. Sivas Support'ta bize eşlik etti. Kendisi de bot lane'de Nami oynuyor. Buradan da Sivas'a selam söyleyelim. İyi, güzel güzel. Fena bir başlangıç olmadı. iki sıfır öndeyiz. Hecarim'i kestik. Kırmızımızı alıp devam edelim. Hecarim'in üst jungle'ında bir şey kalmadığı için muhtemelen bana invade bakacaktır. O yüzden kendi üst jungle'ımı atlayıp direkt aşağıya geldim. Bunu alalım. Şuradan atlayalım. Şöyle devam edelim. Hecarim bu arada Ghost'unu harcadı. Bu da önemli bir şey. Niye diyeceksiniz? Hecarim Ghost'u yoksa muhtemelen lane'lere gank bakıp baskı kuramayacaktır. Ancak şunu biliyorum. Ee, karşımızdaki Hecarim oldukça iyi bir Hecarim. Tamam. Yengeci kaybetmişiz. Yengeçleri Hecarim'e bırakalım. Ben kayalara doğru devam edelim. Hop. Mid'de bir fight var. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. İreliam, İreliam, İreliam. Ayağına taş değmesin gülüm. Niye yaptın öyle? Biz buradan bir resetimizi alalım. Itemlarımızı alalım. Hecarim muhtemelen bizim jungle'ın üst tarafını komple dönecektir. Gwen'e de diyelim ki Hecarim geliyor. Kaç gülüm. Kaç gülüm kaç. Kaç gülüm Heka, Hecarim orada. Vallahi orada.
İnanmıyor bana. Neyse, umarım Hecarim güven yerine yengeçle benim kurbağayla jungle'la meşguldür diyelim. Buradan atlayalım, köpeklerimizi devam edelim. Evet, evet, evet. Hecarim kendini gösterdi. Muhtemelen kurbağamız gitmiş. Tahminimce buradaki şey de gitti. Oh. Tamam. Tamam. Biz de Hecarim'in jungle'ına devam edelim. Böylece jungle'ları biraz değişmiş olduk gibi oldu Hecarim'le. Aa, bu da nasıl bir cümleyse. <laughs> Bakıyorum Zed bir şey yapmaya çalışır mı diye. Birazdan altı olması lazım. altı olunca Irelia'nın üstüne atlar mı diyecektim. Hı. Tamam. Hecarim'in jungle'a devam. Burada bir şeyler bulabilir miyiz diye bakacağım. Allah'a buluruz. Bulursak alacağız. on yedi saniye smite'ım var. on dört saniyeye de böcekler gelecek. Bu taşları aldıktan sonra hemen böceklere doğru devam edeceğim. Şimdilik temiz bir oyun oluyor gibi. dört bir öndeyiz. Şöyle atlayalım. Böceklere diyeyim ki biraz gelin arkadaşlar dışarı. Bir şey, bir şey konuşacağız. Bir şey, bir şey konuşacağız. Gelin diyeyim. Arkama kutumu koydum. Böcekler hemen kırmasın diye. O Hecarim gitti. Irelia. Sinclair şova vurdu, şova vurdu. <laughs> Elle sağlık dostum. Irelia'nın bu iki kili bize rahat bir böcek almayı sağladı. Biraz gelir misin böcek kardeş? Aha, Irelia. <laughs> Ya keşke maşallah demeseydim ya. Irelia benim hatam, benim hatam. Maşallah demeyecektim orada. Orada bir maşallah demeyecektim. Yapa bakalım. Yok, yapabileceğimiz bir şey yok. Bu sırada da bot, bot lane plakasını söktü ve resetini alacaktır bu lane'i ittirdikten sonra. Hecarim'den tapa bir gank geldi. Gwen, Gwen ne yapıyorsun? <laughs> Hadi bakalım, tamam, peki Gwen, peki Gwen. Olabildiğince Hecarim'i counterlamaya çalıştık ganklerimizi atarken. Evet, Gwen de sağ salim bir şekilde oradan çıktı. Ben de bu arada oyundaki ilk yengecimi al- almak üzereyim diyelim eğer şey çıkmazsa.
Güzel güzel, tamam. Şöyle bir geçeyim. Pek bir gank bakmadık sanki bu oyunda şey dışında. Gwen'in teleportu var mı? Vallahi var, atarım dedi. Madem Gwen teleportunu attı, ben de Voli'ye Gwen, Gwen için tutuyorum. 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 Gwen neredesin diyorum. Gwen niye gelmiyorsun diyorum. Niye gelmiyorsun Gwen? Ultimi attım artık. Ne kadar gerekliydi bilmiyorum ama. <laughs> Hadi bakalım, alışveriş yapalım, devam edelim. Evet, midde Zed'i gördüm. Şöyle yakalayabilir miyim diye bir bakacağım. Zed'i yok. Bunlar, bunlar bana hallenmiş. Ben buradan çıkayım. Bura kötü. Bura kötü. Bot da yok. Mid de yok. Muhtemelen o ejder gider. Çok kötü tuzaklar var burada. Bakın buradalar. Ben oraya bakmam. <laughs> Ah be gülüm, ah be gülüm. Göstere göstere geldiniz ya. Tamam, tamam. Şimdi ejdere başlayacaklar muhtemelen. Ben de şuraya bir totem atayım. Ha, başlamadılar ejdere. Ne? Artık bizim de bot lane'imiz burada. Tamam. Bizim de bot lane'imiz burada. Önce acaba şöyle bir midi düşürsek. Midi bir düşürsek. Hecarim de şöyle üst jungle'ına doğru gittiği zaman. Ben de bir denesem mi? Ejderi. Bir sağa bir sola koşuyorum ama. Şöyle bir bakacağım. Var mı bir görüş? Varmış. Onu bir temizleyeyim hemen. Tamam. Hadi bakalım. Oo yok. Kötü mü başladık? Yok yok. Ee, iyi, iyi. Tamam. Yalnız Irelia'nın burada yatması çok iyi olmadı. Hecarim gelirse diye şuraya doğru bir kutu koyayım. Nami yardıma geldi. Smite'ım altı yüz vuruyor. Maalesef çok iyi bir hasar değil. Biraz uğraştıracak ama sanki aldık gibi gözüküyor ejderi. Tamam. Ejder tamam, güzel bizde. Şuradan atlayalım. Şöyle bir dönelim. Jungle'ımızı bir alttan yukarı doğru tarayarak gidelim yavaş yavaş. Olur da yol üstünde bir şeyler görürsek müdahale ederiz mutlaka. Kırmızıya devam. Apta Gwen geldi. iki level diff atmış voleye.
Evet, böcekler çıktı. Hmm. Ne yapabiliriz acaba diye bakıyorum. Evet, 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 evet. Bir, bir dokunabilsem ona. Bir dokunabilsem sana Zed. Evet, Zed'i kovalamaya devam edeceğim her halükarda. Sırada şeyleri verdik. Burada değilsin, tamam. Tamam. O zaman burada bir yerde misin? Burada bir yerde misin? Burada da değilsin. Neredesin Zed? <laughs> Acaba? Aa, orada orada gördüm. Hadi İrelia. Hadi İrelia. Evet. Ve çıktılar harika bir şekilde. Gene de benim gözüm Zed'in üstünde. Şöyle bir girsem, şöyle bir <laughs> öldürsem olur. Hecarim'le biraz şöyle ucun, ucundan ufak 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 biraz Hecarim'i de yokladık. Tabi bu kovalamacılar bilmiyorum ne kadar işe yaradı. İrelia'yı verdik ama şeyi kaybettik, böcekleri. üç böcek biz aldık, üç böcek onlar aldı. Ancak alev ejderi bizde. Durumumuz fena değil. üç sıfır sıfır oynuyoruz. yetmiş beş farmımız var on ikinci dakikada. Voley'e bir bakabilir miyim? Hmm, hayır. İrelia çok agresif. Gank'e çok açık. Bir de ikiyi alınca orada bir coştu. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Yok. Tamam. Şöyle şuraya doğru devam edelim. Bir yandan da İrelia'yı kolluyorum. Acaba Hecarim gelir mi? Gelmez mi? Ne olur? Yok. Evet. Bota doğru devam edelim. Hı, tamam. Botta bir şeyler var. Bot halletti kendi işini. Bot halletti işini. Dönüşümüzü alalım. Oradan devam edelim. Evet. Hecarim ölü. Ben de şuradan sessiz sakin şu alameti bir alayım.
Vurma bana. Tamam. Güzel. Devam, devam, devam. Alameti hızlıca alalım. Mid kuleleri düştü. Top kuleleri düştü. Fena bir oyun gibi değil şu anda. Bu sefer şu gözü almayı unutmayayım. Çünkü ben ara ara o gözü alıyorum. Ara ara bırakıyorum. Evet. Bota doğru ilerleyeyim. Ejder gelecek. Buralara yakın durmak istiyorum. Zed de geliyor. Ben de geliyorum. Eyvah. Sivas Support. Bu iş görür. Tamam. Yok. Tamam. Daha fazla zorlamayalım. Ama kulelerini alabiliriz diye düşünüyorum. İrelia onu halleder. Bu kuleyi. Tamam. Smite'ımızı atmasaydık keşke. <laughs> Belki Ejder'de kullanabilirdik Hecarim'i öpmüşken. Bu arada Gwen Voli'yi o kadar darladı ki Voli artık salmaya karar verdi. Evet, ne demiştik? Gerçek Zümrüt Elo tecrübesi. <laughs> Çok şey yapmamak lazım. Bazen hani bize böyle takımlar geliyor. Bazen karşıya böyle takımlar geliyor. <laughs> Evet, takımda karşı takımda birbirine güzel <laughs> sözler ama <laughs> vallahi güzeldi şu Zed'in dedi yani ben söyleyemiyorum ama neyse biz ejderimizi alalım. Ondan sonra oradan devam ederiz. Şuraya da bir kutu koyayım, ne olur ne olmaz. Hecarim belki gelir mi gelmez mi diye. Hecarim'i yukarı doğru giderken gördüm. Zed geliyor. Gelemiyor. Ben şöyle gelsem. Zed'e doğru bir koşsam. Yok. Perişan. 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 Zed perişan. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Shelly geliyor. Herkes binmeye çalıştı. Birer ileri oldu. Haydi. Çevir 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 çevir. Mükemmel. <laughs> Hadi bakalım. İrelia daldı. Ben, ben beni acaba salar mısınız? Ben artık çıkayım. Ben artık çıkayım. Tamam. Ignite'ımızı da yemiştik orada. Ondan sonra bir Jinx ultisi kafamıza gelmesin. Bir daha bindiler Shelly'e. Bu sefer de Gwen şoförlüğünde mükemmel. Yok. Vuruş yok. Vuruş yok. Tamam. Hecarim dener mi? Şöyle biraz yavaşlatalım.
Z, burada kutum var. <laughs> Al sana bir kutu daha. Burayı daha fazla ittirmenin bir anlamı yok bence. Şuraya bir atlayıp... Yok, tamam. Burada sinirli arkadaşlar olabilir. Burada Allah çok çok sinirli bir Hecarim. Tamam. Gelmiyor. Böyle kutumuzu bırakalım. Totemimizi atalım. Bir alışveriş yapıp devam edelim. Evet. Şöyle devam edelim şuraya doğru. Tapta bir şeyler olacak gibi gözüküyor. Herkes çıktı. Herkes çıktı. Ben de çıkayım o zaman. Şuraya kutumu koyayım. Beklemeye başlayalım. İlla ki birileri buradan geçecektir. Sabırla bekleyeceğiz artık. <laughs> Hain pusu. <laughs> Dabi, Lucian ve Bel buradayız. Ben şurada bir Zed'e baksam desem arkadaşlar. Tamam. Zed olur. Zed olur. Neredeyse de bizi kesiyordu ama o da ayrı mesele de. Artık ultisi var mıydı yok mu bilmiyorum. Skorumuz dört sıfır iki. Yani bu oyun için idare eder bir skor diyeyim. Hani Gwen yedi sıfır üçle oynuyor. Lucian altı birle oynuyor. Oldukça güzel oynadılar. Baron istiyorsunuz ama benim smite'ıma kırk saniye var. O yüzden biraz daha bekleteceğim sizleri. Tamam. Şurada bir be- bekleyelim. Var mı bir gelen giden? Jinx oralarda bir yerde. Muhtemelen şimdi mid'e gelip şurayı ittirmek isteyecektir. Yok tamam. Hadi. Hadi gidelim. Zaten başlamış takımda. <laughs> Hop. Atlayalım, vuralım. Ultimizi açalım. Rahatça güzel güzel baronumuzu alalım. Jinx'in de ultisi yok. Şuraya da bir şey atayım. Bu sırada da zaten smite'ım da gelmek üzere. Evet. Buradan geri dönelim. Karşı takımın bu oyunu çevirmesi için bilmiyorum nasıl bir şey yapacaklar ama pek kolay olacağını söyleyemem. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yok yok yok. Şunlardan alalım. Yolumuza devam edelim biz.
An enemy has been slain.
Hmm. Tamam. Kapılardan geçerek biz de hızlıca takımımıza ulaşmaya çalışalım. Hatta onlara bir kırmızı göndereyim. Bakalım takım bu sırada bitirecek mi? Bitirmedi. Yok. Geri dönüyorlar. Geri dönüyorlar. <laughs>
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Şöyle bu kapıdan da geçip ben de takım arkadaşlarımın yanında yerimi alayım. Oyun bitti gibi diyecektim. Evet. Sihirdar Vadisi'nden de bugünlük bu kadar.